Herkese yeniden merhabalar, ben Melis, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, sanat içeriğime dair bir şeyler paylaşmak istiyorum. Malum karantinadayız hala, hepimiz evlerdeyiz ve tiyatro salonları kapalı. Birçok tiyatro geçmiş sezonlarda oynanmış oyunlarını YouTube hesaplarından veya kendi web sitelerinden yayınlamaya başladılar. Ve bu hem uluslararası ekipler için geçerli hem de e, bizim yerli ekiplerimiz için geçerli. Ben de bu yayınlanan oyunlardan benim çok bayılarak izlediğim, bir kısmını birkaç kere izlediğim, bir kısmına yetişemediğim dört tane güzel oyun seçtim. Ve bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Belki hoşunuza gider ve izlersiniz diye düşündüm. Hemen başlıyorum.
Listen to the fever of the glitter bomba. Listen to
İlk e, önereceğim oyun İstanbul Şehir Tiyatroları'nın bir oyunu, Şark Dişçisi oyunu. Bu çok tatlı bir İstanbul komedisi. E, çok keyifli bir böyle Ermeni topluluk içerisinde geçen insan ilişkilerini anlatan müzikal bir oyun. Yaklaşık üç saat sürüyor. Ama çok eğlenceli, çok keyif alarak izleyeceğinizi tahmin ediyorum. Ben oynandığı dönemde zannediyorum iki kere izlemiştim. Çok keyifli bir oyundu benim için. Ve oyuncuların çoğunu bugün e, televizyondan da tanıdığımız oyuncular. O yüzden de izlemesi sanki daha keyifli olabilir. E, ikinci önereceğim oyun Demet Evgar'ın tiyatrosu olan Pangar Tiyatro'ya ait bir oyun. Sanıyorum bir üç sene önce falan oynandı bu oyun. İsmi Kozalar, tam bir kadın oyunu. Ee, yazarı Adalet Ağaoğlu, yönetmeni Ayşenil Şamlıoğlu, oyuncular Demet Evgar, Esra Dermancıoğlu ve Binnur Şerbetçioğlu. Çok keyifli, çok dokunaklı, çok güzel bir kadın hikayesi. Mutlaka izlemenizi öneririm. Ee, ben çok keyif alarak izlemiştim sahnede izlediğimde. Ve yayınlandıktan sonra YouTube'dan bir kere daha izledim ve gerçekten çok keyif alarak izledim. O yüzden çok öneririm izlemenizi. Gelelim üçüncü önerime. Ee, Nazım'a Armağan adlı bir oyun bu, bu da. Bunda artık yani tiya- Türk tiyatrosunun yaşayan ve yakın zamanda kaybettiğimiz bütün devlerinin oynadığı bir işten bahsedeceğim şimdi size. Ve ustaların bir kısmının son kez sahneye çıktığı oyunlardan biri. Bahsettiğim oyun Nazım'a Armağan. Yıldız Kenter, Ayla Algan, Zuhal Olcay, Zeliha Berksoy, Tilbe Saran, Genco Erkal, Jülide, Jülide Kural ve Sema Moritz'in şarkılarıyla süslediği bir müzikli oyun. Çok e, Genco Erkal'ın tasarladığı ve yönettiği bir iş. Çok keyifli, çok zaten isim, isimlerin ağırlığıyla izlenebilecek bir iş. O yüzden bunu çok keyifle izlemenizi öneririm sizlere. Ve son önerim yedi Şekspir Müzikali. Oyun Atölyesi'nin yedi Şekspir Müzikali, Haluk Bilginer'in devleştiği işlerden, Oyun Atölyesi'nin en meşhur oyunlarından bir tanesi. Oyun Atölyesi de bunu paylaştı bu dönemde. Mutlaka izlemenizi öneririm. Çok keyifli bir komedidir. Shakespeare'in yedi oyunundan bazı parçalardan oluşan bir iş. Ee, ve gerçekten çok keyifli bir şey. İzlemenizi mutlaka öneriyorum. Bugün sizlerle beraber ben izlemekten çok keyif aldığım, kendi mesleğime ve hocalarıma dair işler paylaştığım bir video paylaştım sizinle. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Eğer benden hoşlandıysanız aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Ve gelecek içeriklerden haberdar olmak için oradaki küçük çan işaretine basarak bildirim gelmesini sağlayabilirsiniz. Aşağı yorum bırakabilirsiniz. Mutlulukla okurum. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.